Kafkas dağlarının sisli doruklarında rüzgarla konuşan bir göl vardı, Göygöl, halk. Bu gölün altında bir zamanlar gökyüzüne hükmeden bir köyün yattığına inanırdı. Rivayete göre köyün halkı yıldızlardan güç alan taşlarla büyüler yapardı. Ancak bir gün gururlarına yenilip göğe meydan okudular. Tanrılar öfkelendi, gökten mavi bir ışık indi ve köyü sulara gömdü. O günden sonra göl geceleri parlar, suyun yüzeyinde kaybolmuş köyün ışıkları titrerdi. Her dolunayda rüzgar "Unutmayın" diye fısıldar, suyun dibinden bir kadın sesi yükselirdi. "Biz yıldızlara dokunduk ama toprağı unuttuk." Göygöl Azerbaycan'ın kalbinde hala o kadim hatırayı saklar, insanın göğe uzanıp yere dönmeyi unuttuğu anın hikayesini. Ben Timur Huseyn. Bu hikayeyi beğendiysen beğendim yazmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü Göygöl ve Azerbaycan'ın gizemli tarihi seninle birlikte daha büyük kalplere ulaşsın.